Gökyüzüne bakmak herhalde insanlığın en köklü meraklarından biri, değil mi? Elimizdeki kaynaklar da işte tam bu merakın peşinden gidiyor ve bizi bilinen en eski yıldız haritasına ulaştırıyor. Bugün bu haritayı biraz daha yakından inceleyeceğiz. Nerede bulunmuş, bize ne anlatıyor ve tabii neden bu kadar önemli, bunları anlamaya çalışacağız. Haydi başlayalım.
Kesinlikle. Ve bu harita yani sadece yıldızları gösteren basit bir çizelge değil aslında. Bize o dönemin yani yaklaşık 1300 yıl öncesinin bilimsel düşüncesini, kültürünü, hatta evreni nasıl gördüklerini anlatan çok değerli bir belge.
Peki hocam, kaynaklar bu müthiş haritanın kökenini nereye bağlıyor? Yani nerede, nasıl bulundu bu?
Hikayesi oldukça ilginç. Şöyle ki, kaynaklara göre 1907 yılında İngiliz bir arkeolog Aurel Stein buluyor bunu. Çin'in batısında Dunhuang diye bir bölge var. Oradaki Mogao mağaralarında gizli bir kütüphanede ortaya çıkmış, ipek bir rulo üzerine çizilmiş ve dönemi de Tang Hanedanlığı. Yani günümüzden aşağı yukarı 1300 yıl öncesi. Milattan sonra 649 ile 684 arası gibi düşünün.
Vay canına, 1300 yıllı ipek bir yıldız haritası. Gerçekten muazzam. Peki onu bu kadar özel yapan ne tam olarak? Başka benzerleri yok muymuş?
İşte işin kilit noktası o. Bu haritayı özel kılan şey, bilinen ilk eksiksiz görsel yıldız haritası olması. Bakın, daha eski gökbilimsel kayıtlar var tabii ki. Mesela Shang Hanedanlığı zamanından kalma, milattan önce 1600'lere kadar giden Anyang, Henan'da bulunan kemik yazıtları var. Ya da işte Babil tabletleri. Ama Dunhuang haritası, gökyüzünü sistematik olarak bölen ve yıldızların yerini görsel olarak gösteren ilk harita.
Anladım. Yani farkı görsel ve sistematik olması.
Aynen öyle. Orijinali de şu an hani merak edenler için Londra'da British Library'de özenle saklanıyor.
Peki haritanın kendisi nasıl? Kaynaklar bize neler söylüyor? Biraz daha detay verebilir misiniz?
Tabii. Yaklaşık 1,5 metre uzunluğunda ipek bir rulo düşünün. Gökyüzünü 12 tane dikey bölüme ayırmışlar ve üzerinde yaklaşık 1300 yıldız işaretli. İlginç bir detay da şu, yıldızlar farklı renklerle, mavi, kırmızı, siyah gibi işaretlenmiş. Muhtemelen farklı gözlemcilerin veya okulların çalışmalarını gösteriyor bu ve tam 250'den fazla takım yıldız tanımlanmış.
250 takım yıldız.
Evet. Ve bu takım yıldızlar da yine Çin astrolojisine özgü geleneksel bir sisteme göre hani gökyüzünü bölgelere ayıran bir mantıkla sınıflandırılmış.
İşte burası gerçekten inanılmaz. Yani çıplak gözle yapılmış gözlemler bunlar. Ama kaynaklar konumların şaşırtıcı derecede hassas olduğunu belirtiyor. 1300 yıl önce bu kadar doğruluk hakikaten akıl alır gibi değil.
Kesinlikle, kesinlikle öyle. Bu da bize o dönemin gözlem tekniklerinin ne kadar ileri olduğunu gösteriyor aslında. Harita, gökyüzünü bizim bildiğimiz batıdaki zodyak sisteminden farklı bir şekilde ayın hareketlerine dayanan 28 ay konağı, Çincesi şu diye geçer, sistemine göre bölüyor. Bu şu sistemi Çin takviminin de temelini oluşturuyordu zaten. Ama en çarpıcı tarafı bence şu, Avrupa'da benzer detayda gökyüzü haritalarının ortaya çıkmasından yüzyıllar önce Çin'deki gökbilimciler evreni bu hassasiyetle kağıda, daha doğrusu ipeğe dökebilmişler. Bu o dönem için müthiş bir bilimsel başarı.
Peki tüm bu bilgiler ışığında bu haritanın kullanım amacı neydi? Yani sadece gökyüzünü kaydetmek miydi amaç? Başka ne işe yaramış olabilir?
Kaynaklar birkaç güçlü ihtimal üzerinde duruyor. Birincisi ve belki de en önemlisi kehanet ve astroloji. Biliyorsunuz Antik Çin'de gök olayları çok önemliydi. İmparatorun yönetimiyle, devletin kaderiyle doğrudan ilişkilendirilirdi. Yıldızların, gezegenlerin konumları yorumlanırdı. İkincisi zamanlama ve tarım takvimi oluşturma. O bahsettiğimiz 28 ay konağı sistemi özellikle tarımsal faaliyetlerin, ekim zamanının filan doğru planlanması için kritik öneme sahipti.
Mantıklı.
Üçüncüsü, bulunduğu yer İpek Yolu üzerinde olduğu için yön bulma amacıyla kullanılmış olması da gayet olası, yani kervanlar için filan. Ve son olarak da kültürel boyutu var tabii. Takım yıldızların mitolojik öykülerle, inançlarla iç içe olduğunu biliyoruz. Bu da bizi şu ilginç soruya getiriyor aslında. Bu harita bilimin, dinin ve politikanın o dönemde nasıl birbirine sıkı sıkıya bağlı olduğunun somut bir kanıtı mı acaba?
Anlıyorum, anlıyorum. Yani Dunhuang yıldız haritası özetle sadece eski bir çizim değil. Elimizdeki kaynaklara bakılırsa Antik Çin medeniyetinin evreni anlama çabasına, bilimsel birikimine ve kültürel dünyasına açılan gerçekten eşsiz bir pencere.
Aynen öyle. Ve belki dinleyicilerimizin de üzerinde düşünebileceği son bir nokta. Yıldızların bu kadar erken dönemde, bu kadar sofistike bir şekilde haritalanması, acaba diğer büyük antik uygarlıkların, Mısır'ın, Mezopotamya'nın, belki Mayaların gökyüzüne yaklaşımlarıyla nasıl bir paralellik veya karşıtlık gösteriyor? Farklı medeniyetler yıldızları sadece pratik amaçlar için değil, aynı zamanda kendi dünya görüşlerini, inançlarını, toplumsal yapılarını şekillendirmek için nasıl kullandılar? İşte Dunhuang haritası bize bu tür derin soruları sorma fırsatı da veriyor.